Merhabalar, ben Yeşim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda bu gördüğünüz delikli ajurlu hoş örneğin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Örnek oldukça kolay, herkesin rahatlıkla yapabileceği bir örnek. File gibi gözüküyor. Oldukça hoş bir örnek. Arka kısmı da bu şekilde. Arka kısmı da kullanılabilir. Atkılarda ve şallarda rahatlıkla kullanabileceğiniz bir örnek. dört ilmekten oluşuyor örneğimiz. dört, dördün katları ve artı iki ilmek ekliyoruz. dört, dördün katları artı iki ilmek. Oldukça kolay bir örnek. Ben burada alt taban olsun diye iki sıra haroşa yaptım. Bir diğerinde de tek bir sıra e, düz örgü örerek örgünün ilmeklerin ön yüzüne geldim. Pamuklu bir iplikle buradaki çalışmayı yaptım. Şimdi birlikte ise akrilik bir iplikle ve üç buçuk numara şiş kullandım her ikisinde. Evet, yeterli sayıda ilmeği e, şişime aldım. dört, dördün katları artı iki ilmek olarak. Evet, birinci sıraya iki ters ilmek örerek başlıyorum. iki ters ilmek ördükten sonra iki ilmeği düz olarak sağa doğru kesiyorum. Bir artırıyorum. Ters öreceğim için ipliğimi örgümün ön yüzüne alıyorum. iki ilmek ters örüyorum. Tekrar ipliğimi arka tarafa alıyorum ve yeniden iki ilmeği beraber sağa doğru kesiyorum. Bir artırıyorum. Ters öreceğim için ipliği ön tarafa alıyorum. iki ilmek ters örüyorum. iki ilmeği düz olarak beraber sağa doğru kesiyorum. iki, bir, bir artırıyorum. iki ilmek yeniden başlıyorum. Ters örüyorum. Arkaya alıyorum. iki ilmeği beraber düz örüyorum. Bir artırıyorum. iki ters örüyorum.
İki ilmeği sağa doğru beraber kesiyorum. Bir artırıyorum. İki ilmek ters örüyorum. İki ilmek ters, iki ilmek sağa doğru beraber keserek düz alıyorum. Bir artırıyorum. Tekrar iki ters ilmek örüyorum. iki beraber sağa doğru kesiyorum. Bir artırıyorum ve iki ters ilmekle sıramın sonuna geliyorum. İkinci sıra arka sıraya geldiğimde ise ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Ters düzleri düz, artırma yaptığımız ilmekleri ve ters ilmekleri ters olarak örüyoruz. İki düz, iki ters olmuş oluyor. Sırayı bu şekilde sonuna kadar tamamlıyoruz. Evet, üçüncü sıra ön yüze geldiğimde ilk iki ilmeği her zamanki gibi ters örerek alıyorum. Bir artırma yapacağım. Bunun için ilmeğimi bu tarafta, ön tarafta bırakıyorum. Sıradaki ilmeği örmeden şişime geçiriyorum. İkinci ilmeği düz örüyorum. Bu arada artırmam da gerçekleşmiş oluyor. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerine alıyorum. Birlikte kesmiş oluyorum. İki ters ilmeğim var. Bu ters ilmekler her zaman ters olarak örülecek aralarda. Tekrar düz ilmeğe geldim. İpliğim önde, arka tarafa almıyorum. Önde bırakıyorum. Böylece artırmam gerçekleşmiş oluyor. Örecekmiş gibi sağ taraftan girerek bu birinci ilmeği düz olarak şişime alıyorum. İkinci ilmeği örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum. İki ilmek ters örüyorum. Bir ilmeği örmeden alıyorum. İkinci ilmeği örüyorum. Diğerini onun üzerinden geçiriyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Dördüncü sıra arka yüze geldiğimde gene bütün arka sıralarda aynı şeyleri yapıyoruz. Düzleri düz, tersleri ve artırma yaptığımız ilmekleri ters.
Düzleri düz, tersleri ters, artırma yaptığımız ilmekleri de ters olarak örerek dördüncü sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, beşinci sıra ön yüze geldiğimizde tekrar birinci sırada yaptıklarımızı yapıyoruz. Tekrar baştan başlıyoruz. Bu şekilde her beşinci sırada tekrar birinci sıraya dönerek aynı işlemleri tekrar gerçekleştiriyoruz. İki ters ördükten sonra bu sefer iki ilmeği beraber sağa doğru yatırarak keserek alıyoruz. İki ters örüyoruz. İki ilmeği sağa doğru kesiyoruz. Bu şekilde örneğin yapılışı bu kadar. Oldukça kolay bir örnek oldu. Bir örnek. Ben biraz daha yukarıya doğru öreyim ve e, akrilik iplikte de örneğin nasıl durduğunu hep birlikte görelim. Evet, örneğimi bir miktar daha yukarıya doğru ördüm. Gördüğünüz gibi bir şekil çıktı ortaya. Hoş bir örnek bu da. Yine birçok yerde değerlendirilebilecek bir örnek. Bütünde ya da parça parça. Nasıl arzu ederseniz her şekilde olabilir. Akrilikteki görüntüsü de bu şekilde. Pamukludaki de bu şekilde. Pamuklu biraz daha gevşek oluyor tabi yapısı itibariyle. Akrilik de bu şekilde. Hoş, değişik ve e, oldukça kolay örülen bir örnek olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi kolay bir örnek. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorumlara da öneri ve görüşlerinizi yazmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.